Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber domates sosundan ev yapımı ketçap nasıl olur? Yıllardan beri yaptığım tarifimi paylaşacağım. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka bu tarifimi denemenizi tavsiye ederim. Benim bu ketçap tarifim YouTube'da bir ilk. Yediğiniz zaman kesinlikle hazır zannedeceksiniz. Hatta hazırdan daha lezzetli diyebilirim. Yapmaya başlıyorum. Burada üç kilo Bursa domatesim var ve bir kilo da kapya biberim var. Bunları da önceden üç dört su yıkadım, temizledim. Domateslerimin başlarını alıyorum. Şu beyaz kısımları da alıyorum. Çok ince yapmayacağım arkadaşlar. Zaten robottan geçireceğim için bayağı büyük parçalar halinde doğruyorum. beşe altıya kesiyorum. Bursa domatesinden çok güzel oluyor. Daha etli olduğu için daha yoğun sosumuz oluyor. Bütün domateslerimi doğradım. Şimdi kapya biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimin başlığını çıkartıyorum. Çekirdeklerini boşaltıyorum. Kapya biber de çok lezzet veriyor sosumuza. Birer parmak genişliğinde kesiyorum. Orta boy şeklinde doğrayacağım.
Biberlerimi de tencereme domateslerimin üzerine alıyorum ve bunları pişmeye bırakacağım. Kavanozlarımı aynı şekilde sıfır kapaklarımı da kaynar sudan geçirdim, kurumaya bıraktım. Tenceremi kaynamaya bıraktım. Üzerine kapağını da kapatıyorum. Taşmalar olmasın diye hafif boşluk bırakıyorum. Domateslerim ve biberlerim kaynamaya başladı. Ocağın altını yarı kısığa alıyorum. Kendi halinde yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Domateslerimin ve kapya biberlerimin son halini göstermek istiyorum. Yumuşamaya başlamışlar. Biraz daha yumuşamalarını istiyorum. Tekrar kapağımı kapatıyorum. Ocağımın altı da orta kısıkta kaynamaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, çok güzel pişmiş. Şimdi ben bu ocağın altını kapatacağım ve bunu blenderla iyi ezeceğim. Blenderdan geçirme işlemini ocağın altını kapattığınızdan emin olarak yapın. Tenceremin üzerine kevgirimi aldım. Şimdi sosumu boşaltıyorum. Kabuklarının ve çekirdeklerinin hiç olmaması için kevgirden böyle geçirmemiz gerekiyor. Akışkan ve pürüzsüz bir kıvam almalı sosumuz. Blender'dan geçirdiğim için de hemen de iniyor aşağıya. Buradan da size göstermek isterim. Tel süzgecimden eğer tek tük çekirdek varsa onları da süzmek istiyorum. Şu kadarcık bir püre kaldı. Ocağa aldım. on beş dakika kadar kaynatmak istiyorum.
Ocağımın altını önce harlı açmıştım. Şimdi kaynamaya başladı. Ocağımı kısığa aldım. En az bir on beş dakika kadar kısık ayarda kaynatacağım. Sosum aşağı yukarı on dakikadır kaynıyor. Dibini tutmasın diye devamlı da karıştırıyorum. iki yemek kaşığı iri salamura tuzu attım. Normal ince tuz da atabilirsiniz arkadaşlar. Tuzunun iyice erimesini sağlıyorum. Tadına bakmak istiyorum. iki yemek kaşığı tuz buna çok güzel gelmiş. beş dakika daha kaynattıktan sonra kavanozlara dolduracağım. Ocağımın altını kapatmadan kaynar kaynar kavanozlarıma dolduruyorum. Kıvamı gayet güzel. Soğuduğunda daha da yoğunlaşacaktır. Bütün soslarımı doldurdum. Yarım kiloluk dört kavanoz ketçap sosum oldu. Kavanozlarımın ağzını silerek iki geri bir ileri tekniğiyle kapaklarını sıkı sıkı kapatıyorum. dört tane kavanozum oldu. Kavanozları ters çevirmiyorum. Böyle kaynar halde de vakumlanmış gibi tutuyorlar. Sadece kalın kalın üzerine örteceğim. Kavanozlarım soğuyuncaya kadar en az bir dört beş saat bu halde örtülü kalacak. Şimdi açıyorum ve son hallerini de sizinle paylaşacağım. Bu ses kavanozlarımızın tuttuğuna işarettir. Kavanozlarımızın orta kısmı içeriye doğru çökük, kenarları da hafif yukarıda. Çok güzel tutmuşlar. Başka soslarla karışmaması için üzerlerine ketçaplık sos diye yazarak yapıştırıyorum. Ben bu ketçaplık soslarımı tam bir yıl önce hazırlamıştım. Kapağı vakumlu olduğu için bıçakla esneterek açacağım. Kavanozlarımı da hepsini birden yapmıyorum. İhtiyacım olduğu sürece ketçap yaparak değerlendiriyorum. Tenceremi ocağıma aldım. İçerisine bir yemek kaşığı dolu dolu nişasta koyuyorum. üç yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Bu domatesimizin buruksu tadını alıyor. Hem de ketçapımıza lezzet veriyor.
Yarım çay bardağına yakın sirke koyuyorum. İster elma, ister üzüm, ister erik sirkesi fark etmez. Topaklanma olmaması için iyi karıştırıyorum. Bu tarif YouTube'da yok. yirmi beş yıldır bu ketçabımı hep yaparım. Yiyenler bunu gerçekten de hazır zannediyorlar. İçerisine ketçaplık sosumu ilave ediyorum. Bunları birbirlerine iyi karıştırıyorum. Eğer ketçaplık sosunuz yoksa bunu normal yemeklik domates soslarından da yapabilirsiniz. Şimdi ocağımın altını açıyorum. Topaklanmaması için ara ara karıştırıyorum. Acı olmasını istiyorsanız önceden birkaç tane acı biber de doğrayıp koyabilirsiniz. Sonradan koymak için beş altı tane cin biberi bir miktar suda kaynatarak suyunu da buna ilave edebilirsiniz. Ve ketçap yoğunluğuna gelinceye kadar burada da kaynatırsınız. Ketçabımız kaynamaya başladı. Gayet güzel arkadaşlar. Etrafa sıçramaması için ocağın altını kıstım. Nişastanın kokusu gitmesi için kısık ateşte kaynatacağım. dört dakikadır kaynayan ketçabımızın tadına bakıyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Hazıra bin basar diyebilirim. Tuzunu az gördüm. Onun için bir tatlı kaşığından biraz da az tuz koyuyorum. İsterseniz tuzunu siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Küçük kavanozlarım var. Bunları kaynar sudan geçirdim. Sosumuzun altını kapatmadan içerisine sosumu kaynar kaynar dolduracağım. Rengiyle, kıvamıyla çok güzel bir sosumuz oldu. Kavanozumun kenarlarını bir peçete yardımıyla siliyorum. Kapağımı da iki ileri bir geri tekniğiyle sıkıca kapatıyorum.
Ters çevirerek ve üzerine de bir örtü örterek vakumlanmasını sağlıyorum. Kalan sosumu da soğumasını bekliyorum. Açık tutacaksak da buzdolabında saklamamız lazım. Ketçabımızın rengi ve kıvamı bu. Gerçekten de çok güzel oldu. Elimde şöyle bir boş şişe var. Buna doldurarak tabağa akışını size göstermek istiyorum. Kapağını kapatıyorum. Bir tabağa alarak akışını da göstermek istiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar, tıpkı hazır ketçaplar gibi. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir ketçabımız oldu. Bir videonun daha böylelikle sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana ücretsiz abone olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı paylaşarak, beğeni ve yorumlarınızı yazarak da destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız bir dahaki tariflerimden haberdar olmuş olursunuz. Şimdiden size teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler diliyorum.